طيوف الحب تؤوينا ويزهر روضها فينا، مضت في الله رحلتنا بماء الخير.
Bakın kardeşler, acı bir Türkiye manzarasını size anlatayım. Konya'da Tavus Baba Türbesi var. Restore edilmeden önceki halinde ben biliyorum. Gözlerimle gördüm. Duvara adam şunu yazmış. Tavus Baba bana iki çocuk ver. Şimdi Tavus Baba bana iki çocuk ver diyen bir adam yalnız Allah'tan istenmesi gereken bir şeyi Allah'tan başka bir varlığa yöneltmiş olmuyor mu? Dua ibadetti. Ve ibadetin hangi varlık olursa olsun, peygamber bile olsa başka bir varlığa yöneltilmesi caiz değildi, şirkti. Şimdi böylesi bir durum içerisinde düşen adam Allah şirk koşmuş olmaz mı? Yani mesela İstanbul'da göbek baba deniliyor. Kadınlar gidiyor, al sana bir göbek, ver bana bir bebek diyerek türbenin başında, kabrin başında göbek atıyorlar. Oynuyorlar yani, affedersiniz. Ve oradan kendilerine çocuk geleceğine inanıyorlar. Şimdi ver bana bir bebek. Bebeği kimden istiyor bu kadın? Allah'tan değil. Orada yatan Göbek Baba ismindeki adamdan. Öyle bir adam var mı yok mu Allah bilir de. Onlar öyle türbe diyorlar. Oradan istiyor. Şimdi bu kadın Allah'tan istemesi gereken şeyi Allah'tan başkasından istediği için Allah'tan başkasına ibadet ediyor. Geçen derslerde anlattığımız bütün o ibadetle alakalı ayetlerin hepsinin muhatabı oluyor. Dolayısıyla bir insan Allah'tan başkasına dua ederse ibadetini Allah'tan başkasına yapmış olur ve Allah korusun şirk koşmuş olur. Bakın kardeşler, ben bir iki ayet okuyayım, dehşet ayetler. Yani Kur'an okuyan bu tasavvufçular bu ayetleri görmüyorlar mı bilmiyorum. Ve men adallu mimmen yed'u min dunillahi men la yestecibu lehu ila yevmil kıyame. Kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeyecek kimselere dua edenden daha sapık kimdir? Ve hum an duaihim gafilun. Oysa onlar onların dualarından habersizdirler. Yani göbek babadır, tavus babadır, bilmem ne babadır. Bunlar benim dualarımı duymuyorlar. Habersiz. Ve izâ huşiran nâs, insanlar mahşerde toplandığında ise kânû lehum a'dâen. O kabirde yatanlar var ya, o dua eden, kabrini ziyaret eden o adamlara düşman olacaklar. Ve kânû bi ibadetihim kâfirin, ve kendilerine yapmış oldukları bu ibadeti inkar edecekler. Ya Rabbi seni tenzih ederiz. Biz bu ibadete layık değiliz ki. Biz ilah değiliz ki. Biz bunların yaptıklarından beriyiz ya Rabbi demek suretiyle onları inkar edecekler. Bakın burada Allah onların yaptığı duaya ne dedi? Bir ibadetiyim. İbadet dedi. Demek ki dua ibadettir. Bakın kardeşler, bu ayetler üzerinde kısa kısa nükteler söyleyeyim. Şimdi Arapçada men kelimesi men la yestecibu lehu ila yevmil kıyameh diyor ya, akıllı varlıklara kullanılır. Bazı mealleri okuduğunuz zaman buraya kıyamete kadar kendilerini duymayacak putlara dua edenden daha sapık kim vardır diyor. Put olsaydı Allah ma derdi.
Çünkü ma akılsız varlıklara kullanır. Bakın burada Rabbimiz ne dedi? Kıyamete kadar kendilerine icabet edemeyecek kimselere dua edenden daha sapık kim? Şeylere demedi. Kimseler dedi. Bunun içerisine kabirlerde yatanlar da girer. Hazreti İsa gibi varlıklar da girer. Hazreti İsa'yı tenzih ederiz. Ama ona dua edenler de bu ayetin muhatabıdırlar. Çünkü o da men isim mevsulüne dahildir. Sonra devam ediyor. Ve hum. Hum. Onlar. Hum yine canlı varlıklara, akıllı varlıklara kullanılır. Eğer bunlar put olsaydı hiye derdi. Onlara hiye zamiriyle Allahu Teala hitap ederdi. Ama hüm demek suretiyle cemi, bunların çoğul ve akıllı varlıklar olduğunu ifade ediyor. Bu ayet bize neyi gösteriyor? Allah'tan başkasına dua eden sapıktır. Bunun başka bir manası yok. Ve men edallu. Daha sapığı yok. En sapık insanlar Allah'tan başkasına dua eden insanlar. İkinci ayet, burası çok daha korkunç. وَالَّذ۪ينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ مَا يَمْلِكُونَ مِنْ قِطْمِيرٍ. Sizin Allah'ı bırakıp da dua ettikleriniz var ya, dua ettikleriniz, bak yine ellezine dedi, akıllı varlıklar. Putlar değil ha. O akıllı, sizin o dua ettiğiniz zatlar var ya, hiçbir şeye kıtmir, hiçbir şeye malik değildirler. Ve in ted'uhum la yesma'u duaekum. Siz onlara dua etseniz sizin duanızı işitmezler. Ölmüş çünkü onlar. Velev semi'u. Haydi diyelim ki işittiler. Mestecabu lekum. Size icabet edemezler. Yani sizin isteklerinizi size veremezler. Şuraya dikkat edin. Ve yevmel kıyameti yekfurune bi şirkikum. Kıyamet gününüzde sizin bu şirkinizi inkar edecekler. Subhanallah. Bakın insanlara, kabirde yatan zatlara veya kıyamete kadar bize icabet edemeyecek ölülere dua edip onlardan bir şey isteyenlere var ya, Allahu Teala ne diyor biliyor musunuz? Müşrik diyor. Sizin bu şirkinizi onlar kıyamet gününde inkar edecekler diyor. Subhanallah. Ya bu insanlar hiç mi bu ayetleri okumazlar? Bu insanlar hiç mi Allah'ın bu uyarılarını görmezler? Yani hocam bu insanlar cahil. Göbek babanın önünde göbek atan kadın işte o niyetle söylemiyor. Veya onun böyle vasıflara haiz olduğunu bilmiyor. İşte cehaletiyle mazeret. Açsın Kur'an'ı okusun kardeşim. Allah ona diyor ki senin o dua ettiğin zatlar var ya, sana hiçbir şey veremezler. Seni zaten işitmiyorlar. Haydi işitti diyelim, sana asla icabet edemeyeceklerdir. Kıyamet günü gelince de senin bu şirkini onlar inkar edecektir. Ya Rabbi seni tenzih ederiz. Biz dua edilmeye layık varlıklar değildik. Ama bu kafirler, bu müşrikler gelip sana yapmaları gereken ibadeti bize yaptılar ya Rabbi diyerek seni inkar edecekler. Allah'tan korkmak lazım.
Allah için etrafımızda böyle insanlar varsa bu ayetlerle onlara nasihat etmek lazım. Dua ibadettir. Allah'tan başkasına yapılmaz. Bir insan gider de Allah'tan başkasına duasını arz ederse bu adam kesinlikle Allah'a şirk koşmuş olur. Bu ayetin de sarı ifadesiyle kıyamet günü bu şirkiyle baş başa kalıverir. Allah korusun. Etrafımızdaki insanları bu noktada uyarmamız gerek. Yine Rabbimiz buyuruyor ki قُلِ ادْعُوا الَّذ۪ينَ زَعَمْتُمْ مِنْ دُونِهِ. Sizin Allah'ın dışında hani dualara icabet ettiğini filan zannettikleriniz var ya, فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنْكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا. Sizden ne sıkıntıyı gidermeye güçleri yetirebilir ne de döndürmeye. Yani sizin başınızdaki sıkıntıyı kaldıramazlar da ve onu başka bir şeye döndüremezler de. Ya böyle döndüremeyecek, sıkıntıyı gideremeyecek adamlara dua edilir mi? Allah için soruyorum. Allah böyle yapamazlar diyor. Böyle yapmaya güçleri yetmez diyor. Bizimkiler diyor ki ya tutarsa, ya çocuğumuz oluverirse, ya işte kabirde yatan bize veri verirse. Bu işler ihtimalle olmaz kardeşler. Alemlerin Rabbi, yedi kat semanın üstündeki Rabbimiz diyor ki onların böyle bir şeye güçleri yetmez. Güçleri yetmez diyen Allah, güçleri yeter diyen bunlar. Yani ya Allah'ın sözüne itimat etmiyorlar ya da ne dediklerini bilmiyorlar. İşte kardeşler buraya kadar saydığımız şeyler Türkiye'nin acı manzaraları.
طيوف الحب تؤوينا ويزهر روضها فينا، مضت في الله رحلتنا بماء الخير تسقينا.